Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, hatırlatmalarımızı yapalım ve bugünkü modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. De, be, değerli yorum ve beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Sizlerden gelen beğeniler ve e, yorumlar benim için çok çok kıymetli. Evet hanımlar, e, gelelim bugünkü modelimize. Bugünkü modelimiz e, güzel bir tasarım model olacak. Öncelikle boncuklarımı göstereyim. Fazla oynadım boncuklarla elimde. E, boncuklarımız kesme boncuklar hanımlar. En küçük boyun e, bir büyüğü olarak alıyorum ben bunları. E, kaç milimetrik olduğunu inanın hatırlamıyorum. E, kaliteli boncuklar hanımlar bunlar. Bakın şöyle tekrar elimde göstermek istiyorum sizlere. E, solma yapmıyor. Çok güzel ışıl ışıl pırıl pırıl parlıyor o boncuklarımız. Bunları alırken tuhafiyeden e, kaliteli olanından istiyorum. Bozulma yapmasın, solma yapmasın diye özellikle belirtin. Çok güzel e, boncuklar, bir tık daha pahalı normallerine göre. Evet hanımlar, boncuklarımızı böylelikle yerine koyalım. E, boncukları arkadaşlar e, açık olarak alıyoruz. Zaten elimizle dizerek devam edeceğiz. E, bir oyalık istiyorum derseniz örneğin şurada bakın hala poşetinde de var. Bu elli T L'lik bir e, boncuktu. Bir oyaya, yani kullanıcı yapacağımız oyaya yeterli miktarda. Çok tabii ki bol boncuklu olanları miktarını fazlalaştırmanız gerekiyor. Zümrüt yeşili e, güzel bir yazmam var elimde. Cenk yazmam var. Yine zümrüt yeşili e, yazmamla aynı numarada olan yedi yüz elli sekiz numara ipim var elimde. yirmi iki numara tığ kullanacağım. Bu e, modelin yapımında yirmi iki numara olması önemli hanım, hanımlar. Şöyle e, tığımıza boncuklarımızı batırarak yapacağız ve içerisinden geçireceğiz. Bu nedenle tığımızın ince olması gerekiyor. E, modelimiz kaç sıradan oluşuyor? Modelimiz e, üç sıradan oluşuyor hanımlar. Hemen modelimi göstermek istiyorum sizlere. Bu model e, bir arkadaşımızın tasarım modeliydi. E, fakat anlatımlı videosuna ben de ulaşamadım. E, bu modeli Instagram üzerinden e, Gülşen Hanım bana attı. E, ricada bulundu. Modeli e, yapımını paylaşır mısınız diye. Modeli yapan arkadaşımız e, şu an bu işi yapmıyor. Farklı bir iş yapıyor. Dolayısıyla videosuna da ulaşamadım. Elimden geldiğince e, uygulamaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Bana göre oldum arkadaşlar. Mütevazı olamayacağım. E, şimdi bu modelin aşama aşama nasıl ilerlediğini yaparak devam edelim. İlk sıramız örümcekten oluşacak. Sonraki sıramızda boncuk kullanmayacağız. Üçüncü son sıramızda boncuk kullanacağız. Modelin üç sırasını da düzünden uygulayacağız hanımlar. Şimdi kaldığım yerden tabii ki her zamanki gibi devam edeceğim ve sizlere nasıl başlarsınız o şekilde anlatarak devam edeceğim. Hemen ekranımda bir düzeltme yapayım ve model yapımıyla devam edelim.
Evet hanımlar, her zaman olduğu gibi yine ipimizi tığımızda sabitliyoruz. Köşe noktasına yakın bir mesafeden başlıyoruz modellerimize ve tığ battısını yaptıktan sonra mutlaka bir ütü yapıp ondan sonra modellerimizi uyguluyoruz ki e, modellerimiz daha güzel olsun diye. E, ikişer zincir çekerek öncesinde tığ battımı hazırlamıştım arkadaşlar. Benimki bir tık sıkı olmuş. Bu modelin altında yine ikişer zincir çekerek bir tık daha seyrek yapabilirsiniz. E, tığ battınızı. Ben bu yazmayı başka bir model için hazırlığını yapmıştım tığ battısının. Bu yazma üzerinde gösteriyorum. Ama sizler de e, anlattıklarımı dikkate alın hanımlar. Evet, köşe noktasına yakın bir mesafeden bir sık iğne ile herhangi bir tığ battı içerisine girdik ve modelimize başladık. Bir zincir çektik. Yine her zaman gibi e, anlatarak başlıyorum sizlere arkadaşlar. Bir e, sık iğne yaptık, bir zincir çektik, bir örümcek yapıyoruz. Örümceğimizin boyutu orta seviyede. Çok sıkı olmayan, böyle çok büyük olmayan pardon. Şöyle parmağımın üzerinde göstermek istiyorum sizlere. Bir örümcek yaptık. Sıradaki tığ battıya girdim ve sabitledim. Bir zincir çektim, sıkıştırıyorum. E, tığımızın yirmi iki numara olması önemli hanımlar. Bir örümcek yapıyorum ve tekrar sıradaki tığ battının içerisinden giriyorum, sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Örümceğin altında daha kolay olur üstteki sıraya gitmeniz arkadaşlar. Örümceğin altına e, zincir çekerseniz bir örümcek yapıyorum. Sıradaki tığ battıdan giriyorum ve sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir örümcek yapıyorum. Örümceğimizin boyutlarını lütfen elinizde ayarlayın arkadaşlar. Her örümceğin e, tabii ki milimetrik değil ama birbirine yakın olmasına özen gösterin modelinizin düzgün durabilmesi için. Sıradaki tığ battıya giriyorum ve sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir örümcek yapıyorum. Yani örümceğin boyutunu arkadaşlar daha büyük yaparsanız daha geniş bir model elde etmiş olursunuz. Görüntüsü bozulmaz. Daha küçük yaparsanız da daha e, dar bir görüntü elde etmiş olursunuz. Bu e, örümceğin boyutunu ona göre ayarlayın. E, yani büyük olunca model değişmiyor ya da e, işte düşmez diye korkmayın. E, modelin e, örümceğin boyutu sadece genişliğini e, ayarlıyor. Bu şekilde örümcekleri yaparak her tığ battıya bir defa giriş yapıyoruz. Örümceklerin altına bir zincir çekiyoruz. Ve sıradaki tığ battıya giriyoruz, sabitliyoruz hanımlar. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor.
Şöyle ben birazcık daha kamera arkasında burayı ilerleteyim. Sonra ikinci sırada birlikte devam edelim. Evet hanımlar, geldik ikinci sıramıza. İkinci sıramız için yine ipimizi tığımızda sabitledik ve geldik. Şöyle arka tarafı unutalım. Ee, herhangi bir örümceğin kanadından, ön yüzündeki kanadından, yani kendi yüzünüze doğru olan taraftan şöyle bir örümceği aldım, uzattım. İkinci örümceğimi de aldım, uzattım. Şimdi buraya dikkat edin hanımlar, bakın. Uzattıktan sonra şöyle tığımı içten çevirdim. Bir tur çevirmiş oldum iki örümceğimi. İçimden, içinden geçtim, ipimin ucunu aldım, bir sık iğne yaptım. Bu şekilde başladık ikinci sıramıza. Devamında bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim ve aynı yerden girdim, sabitledim. Örümcekleri alırken dikkat edin arkadaşlar, aynı yerden girmeniz önemli. Devamında bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın şu sırayı yapıyoruz. Ve yine örümceğin ön kanadından, kendinize olan taraftan bir örümcek aldım. İkinci örümceğin kanadından girdim, yukarıya doğru çektim, açtım. Ee, içinden geçmeden önce ne yapıyorduk? Ben de unuttum. Bakın şimdi bu şekilde tığımdayken içinden tığımı çevirdim. Bir tur çevirmiş oldum. İpimin ucunu aldım ve bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı yerden girdim. Bir yuva oluşturduk. Üstteki sıramızı yapabilmek için şöyle bir yuva oluşturduk. Tekrar ara mesafede üç zincir çekiyorum. Yine örümceğin ön yüzündeki kanadından girdim. bir, iki tane ve bir tur çevirdim. Bir sık iğne yaparak sabitledim. beş zincir çektim. Aynı yerden girdim. Yuvamı oluşturdum. İkinci sıramız çok çok kolay hanımlar. üç zincir çektim ara mesafede, tekrar bir, iki tane örümceğin, dikkat ediyoruz, ön yüzündeki kanadından giriyoruz ve bir tur çeviriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı yerden girdim, sabitledim. üç zincir çektim ara mesafede, son kez yapıyoruz hanımlar. Bir kanat, iki kanat aldım, bir tur çevirdim. Bakın şöyle aradan girdim, tığımda çevirdim. Aynı yerden bir sık iğne yaptım. beş zincirimi çektim ve sabitledim. Modelin ilk sırası bu şekilde hanımlar. Evet, bir kez de anlatmadan yaptım.
beş zincir çektim. Aynı yerden girdim. Şöyle bir el düzeltmesi yapalım. Şimdi bu küçük olduğu için arkadaşlar çok e, burada kıvrılma olmuyor. Fakat modeli şöyle ilerlettiğiniz zaman şuradaki şöyle belinden bükülme yapıyor. Şöyle oluyor mesela örneğin. Bu şekilde oluyor. Bu sizin moralinizi bozmasın, üzülmeyin. Ee, üçüncü sırada düzeliyor arkadaşlar. Şimdi kısa mesafe olduğu için bakın ben yaparken böyle dik duruyor. Bütün detayları sizlere anlatmak istiyorum. Ee, bu şekilde kıvrılma olursa benimki olmadı diye sökmeyin hanımlar. Üçüncü sırada devam edelim. Orası düzeliyor sonrasında. Evet, gelelim üçüncü sıramıza. Evet hanımlar. Üçüncü son sıramız için yine düzünden ilerliyoruz modelimizin. İpimizi tığımızda sabitliyoruz ve e, geliyoruz. Şöyle bakın şurada yuvalarımız var. Arka tarafı unutun. İlk başlangıç olarak düşünün. Şöyle herhangi bir yuvanın içerisinden bir sık iğne yapıyoruz ve modelimizin üçüncü sırasına bu şekilde başlamış, başlamış bulunuyoruz. Devamında bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve şu arada çekmiş olduğumuz üç tane zincirimiz var. üç zincirin ara boşluğundan giriyorum, bir sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, ilmeğimi büyütüyorum ve e, tığımı çıkartıyorum. Şimdi boncuğa ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi boncuk alacağız. Bir tane boncuğumuzu tığımıza takıyoruz. Ve geliyoruz, ilmeğimizi de tığımıza taktık. Boncuğumuzu baş parmağımızla ittirdik ve ipimize aktarmış olduk. Modeli çeviriyoruz. Modeli çevirdik. Şurada beş tane zincir çekmiştik. Buraya giriş yaptık ve bir sık iğne yaptık. Boncuğumuzu sabitledik. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Zincirimizi sıkı çekmeye çalışıyoruz. Çeviriyoruz ve şuradaki bakın sıradaki yuvamızın boşluğundan girdik ve zincirimizi sabitledik. Bakın bir motif yapmış olduk birlikte. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Ara mesafeden girdik, zincirli bölümden girdik ve bir sık iğne yaptık. Bir zincir çektik, ilmeğimizi uzattık, tığımızdan çıkarttık. Tığımızı alıyoruz. Buradaki boncuklarda dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, bu boncukları alırken bazıları daha, daha büyük, bazıları da daha küçük oluyor. Orta boyutunu seçin ve birbirine yakın olan boncuklarınızı kullanın ki birbirine orantılı olsun. Bu şekilde ilmeğim içinden geçirdim, baş parmağımla ittirdim ve boncuğum ipime aktarılmış oldu. Çevirdim modelimi.
Buradaki beş zincirli noktamdan girdim, ipimin ucunu aldım, bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Çevirdim. Şimdi yuvadan girdim. Buradaki beş zincirli yuvadan giriyorum. dokuz zinciri sabitlemek için şuradaki yuvacıklarımıza giriyoruz. Küçük olduğu için adı yuvacık oldu arkadaşlar. Evet. Bir sık iğne ile sabitledik. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradaki üç zincirden girdim ve sabitledim. Bir zincirimi çektim. Tığımı çıkarttım. Boncuğumu alıyorum. Bir tane boncuk takıyoruz tığımıza ve ilmeğime taktım. Bu şekilde aktardım. Çevirdim modeli. Bir sık iğne yaptım. beş zincirli noktadan girerek dokuz tane zincirimi çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Modelin çok zevkli bir yapımı var arkadaşlar, ya da bana farklı geldi. Çok sevdim ben modelin yapımını. Evet, tabii ki aşamalı bir model. Evet, bu şekilde sabitledik. Yine yuvadan girdik. Bir tane daha detaylı anlatayım, sonra konuşmaya başlayayım. Daha doğrusu detayları o şekilde vereyim. beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Son kez anlatıyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Ve üç zincirli noktadan girdim. Bir sık iğne yaptım, sabitledim. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bir tane boncuk alıyorum. İlmeğimi aktarıyorum. Çeviriyorum modelimi ve beş zincirli noktadan girip bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz zincirimi çekiyorum. Yuvadan giriyorum. Şuradaki örümceklerimizin tepesindeki yuvadan giriyorum ve sabitliyorum. Modelin üçüncü ve son sırası da bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın şimdi elimizden çıktığı haliyle görüyorsunuz. Hiç düzeltme yapmadım. Şimdi bir düzeltme yapalım. Bunu ütülerken arkadaşlar bakın şimdi şöyle tersinden yukarı doğru çekiştiriyorum. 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 Bu şekilde şeklini alıyor. Bu şekilde ütüsün, ütünüzü rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi video içerisinde anlattım. Burada e, ilk sıranızı yaptığınızda ikinci sıraya giderken şuradaki şurada eğilmeler oluyor. Bu sizi üzmesin lütfen. Devam edin modele. Ama başlarken mutlaka şöyle küçük bir parça üzerinde başlayın hanımlar. Ondan sonra devam ettirin. Ütüsünü yaparken dikkat etmeniz gereken e, kural hanımlar.
Elinize bunun ütüsünü yaparken bir tane şiş alın. Tığla yapmayın. Bakın tığın ucu olduğu için tığ böyle yaparken takılma yapar. Tığla değil. Ben şu an elimde tığ olduğu için tığ, tığ ile yapıyorum. Bir tane e, yün örgü şişi alın elinize ve şuradaki zincirlerinizi şu şekilde yukarı doğru ittirerek ütüyü üzerine koyun. İçten dışa doğru rahat bir şekilde ütüleyin. Korkmayın, ütü yaparken bozulmuyor hanımlar. Ütüsü bu şekilde. Hem tersinden hem de düzünden içten dışa doğru ittirerek yapabilirsiniz. Video içerisinde gerekli açıklamaları yaptım. Elimden geldiğince de detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım hanımlar. Ee, videonun başında söylemiştim. İkişer zincir çekerek tığ battımı oluşturdum. Fakat benim tığ battım bu modelin altına göre değil. Ee, bir tık sıkı benim e, e, tığ battım arkadaşlar. İki zincir çekerek e, biraz daha geniş batım. Bakın şöyle yakından gösteriyorum. Çok sıkı bir tığ battı yapmışım ben. Bu kadar sıkı olmasın. Modeliniz daha düzgün dursun. Ha, kötü mü durdu? Hayır, yine güzel durdu. Ama böyle bakın şimdi hafif bir açılma var. Dediğim şekilde yaptığınız zaman böyle kalıp gibi, zaten kalıp gibi duran bir model. O şekilde daha güzel duracağına inanıyorum. Modelim bu şekildeydi hanımlar. Bunu Instagram üzerinden Gülşen Hanım, Gülşen Hanım istemişti. Gülşen Hanım'ın isteğini sanırım bu şekilde yerine getirmiş oldum. Kendisine kolaylıklar diliyorum. Sizlere de onun e, nezdinde güzel bir model paylaşımı yapmış oldum. Yapıp deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Zümrüt yeşili üzerine e, modelimizi kullandık, güm, yaptık. Gümüş rengi boncuk kullandık. Sizler dilediğiniz renk üzerine dilediğiniz renk boncuğu kullanarak yapabilirsiniz. Gold rengiyle de çok güzel oldu. Aslında goldla e, yapacaktım ama bu ara çok fazla gold boncuklu model e, paylaşımı yaptım. O yüzden bugün gümüş rengini tercih ettim. Ama bu şekilde de hiç pişman olmadım. Çok şık durdu arkadaşlar. Lütfen e, videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, yorum yazmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Eğer sizlerin de siparişleri olursa arkadaşlar Instagram adresim bir miktar sevgi mesajlar bölümünden yazarak bana sipariş verebilirsiniz. E, başka hatırlatmadığım sanırım detayım yok arkadaşlar. Yine takıldığınız yer olursa e, bana e, pardon yorumlar bölümünden yazarsanız e, seve seve elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. İlerleyen zamanlarda daha şık, daha güzel modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.